iOS yirmi altının şeffaf sıvı cam tasarımını beğenmeyenlere müjde. iOS yirmi altı nokta bir beta dört yayınlandı ve artık o şeffaf tasarımı kapatabiliyorsunuz. Ayarlar kısmından ekran ve parlaklık bölümüne geliyoruz. Burada Liquid Glass kısmı eklenmiş ve burada artık sil ve hafif renkli seçenekler mevcut. Buradan bu Liquid Glass tasarımı hafif renkli hale getirebiliyorsunuz. Hafif renkli seçeneği seçtiğimizde ise bildirimler bu şekilde gözüküyor. Kamera ayarlarına kamerayı açmak için kilitli ekranda kaydır seçeneği gelmiş. Bunu açtığınızda artık kilit ekranındayken kameraya erişemiyorsunuz. Bu özellik de gizlilik için gayet iyi olmuş. Telefon uygulamasında yine bir yenilik var. Buradan aşağıya indiğimizde dokunuşlar seçeneğini görüyoruz ve artık arama bağlandığında veya bittiğinde çalan o dokunsal geri bildirimi isterseniz kapatabiliyorsunuz. Arayüzde de ufak değişiklikler var. Mesela Apple Intelligence ayarları da artık diğer menüler gibi sola hizalanıyor. Ayrıca Apple Intelligence yazısının yanından beta etiketi kaldırılmış. Bu da ilginç bir detay. Siz yeni hafif renkli modu kullanıp şeffaf tasarımı kapatacak mısınız? Yorumlara yazın, takip etmeyi unutmayın.